Merhabalar arkadaşlar. Bu gördüğünüz desen bir önceki videomda çektiğim aplike yöntemi. Ben bunu torunuma pijama yapmak istediğimi söylemiştim size. Keşke beyaz kullansaydım, daha güzel olacaktı bu kırık beyaz. Sonra elimde ribanalarım vardı. Çok uydu. Bu şekilde yakasını yaptım. Yine yanlarında ribanaları kullandım ve çok harika oldular. Bunun yapılışını da göstersem iyi olurdu ancak daha sonra aklıma geldi. Çekim yapmak çok harika bir şey oldu. Şu şekilde de açarak göstermek istiyorum. Evet, açık halinde göstereyim. Buralara bağcık yapmayı düşünüyorum. Kenarları ve çok güzel oldu. Şimdi yapmam gereken, elimde küçük parçalar var. Dar parçalar daha doğrusu. Onlardan kol çıkarmaya çalışacağım. İnşallah çıkarabilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde kol çizdim. 42 santimden işaretledim. Kol ağızlarına da bunu kullanmayı düşünüyorum. Kesim işlemini yaptım. Arkadaşlar benim kumaşım yetişmedi ikinci kola. Şu kısmına koltuktan birazcık üstten şu şekilde ek koymayı düşünüyorum. Ekimi diktim ters tarafından. Sonra bu şekilde spor dikişi yaptım. Ve gördüğünüz gibi düz yüzünü düz yüzüne getirecek şekilde kolumu yerleştirdim. İki tarafı eşit olarak kestiğim kolu kumaşıma yerleştirdim. Ancak ön tarafından böyle bir girinti yapmam gerekiyor. Kolun üzerimizde muntazam durabilmesi için. Görmüş olduğunuz gibi kollarını hazırladım. Ribanalarını diktim. Şimdi bulize monte edeceğim. Pardon, yani pijamaya. Eşofmanını ters çevirdim. Şimdi kolun oyuk yeriyle ön tarafı buluşturacağım. Yani kolun oyuk yeri burasıydı. Ön tarafta burası. Koltuk altından başlayarak yerleştirip dikeceğim. Görmüş olduğunuz gibi kolu taktım. Ve muntazam duruyor her tarafı. Kol ağızları. Evet, takımım hazır. Bitmiş vaziyette. Çok harika oldu. Arkadaşlar, videomu yararlı bulmuşsanız eğer beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Yararlı bulmuşsanız tabii ki. Bu sizin inisiyatifinize kalmış. Başkalarının da yararlanmasını istiyorsanız paylaşırsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Size de kolay gelsin.